Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Az Laf Çok Maç kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bomba gibi maçlarımız var. Hoş geldin kankam.
Hoş bulduk kardeşim. Efsane maçlar var. Yani Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi derken temsilcilerimiz zaten oynuyorlar. Güzel maçlarla güzel sonuçlar elde edeceğiz umarım.
Evet. Evet, Telegram'da koyuyoruz arkadaşlar. Instagram'da koyuyoruz. Her yerde paylaşıyoruz. Instagram, Telegram ücretsiz maçları bedava paylaşıyoruz. Evet dostum. Helsingborg, Landskrona.
Kardeşim e, bu maçta karşı gol var olma ihtimali yüksek. Fakat ben direktmen ilk yarı sıfır diyeceğim bu karşılaşmaya.
İlk yarı sıfır diyorsun. Ee, bana da böyle kritik maç gibi geldi. üç buçuk alt diyorum ben bu maça. üç buçuk altın oranı
Yani güzel oran, güzel oran değerlendirilir abi.
üç buçuk altın oranı bir kırklarda. Şimdi bizim baktığımız site Türkiye'deki site arkadaşlar. Daha yüksek oran veren siteler var. Telegram'da paylaşıyoruz zaten. Instagram'dan da ulaşırsanız destek oluruz. üç buçuk altı ben bir altmışlardan görüyorum bazı sitelerde. O yüzden değerlendirilebilir. Panathinaikos Braga.
E, Panathinaikos Braga maçında da yine ben zorlu bir maç bekliyorum.
Evet.
E, iki üç gol tercihini düşünüyorum abi.
iki üç gol tercihi bekliyorsun. Ben e, ilk yarı sıfır buçuk istiyorum.
Olabilir kardeşim ama iki üç gol tercihi sanki bu maç için daha doğru bir seçenek olacak ama sana da saygı duyuyorum.
Evet, teşekkürler. Çok saygılısın bugün.
Öyleyim kardeşim.
Nerede öğrendin?
Sonraki maçımız neydi?
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz tripliyiz. Galatasaray Molde. Ben sana sonra soracağım. Galatasaray Molde.
Kardeşim Galatasaray Molde karşılaşmasında e, ben yine karşılıklı gol var bekliyorum.
Evet.
iki buçuk üst olma ihtimali yüksek. Karşılıklı gol var abi.
Molde sıkıntı yaratacak sanki Galatasaray ikinci maçta. Yani tehlikeli bir takım abi ya. Hani Galatasaray hala tur atladı diyemeyiz değil mi?
Yani şöyle Molde eğer forvetleri Icardi olsaydı beş sıfır yenerdi ilk maçta Galatasaray.
Kesinlikle. Valencia'yı bile koysan yenerdi kanka. O derece oynadılar.
Kesinlikle kardeşim. O yüzden Valencia farklı yerlerde.
<laughs> Kanka Enner Valencia da gittiği takımda öyle yani verimsiz gibi geliyor bana.
Daha yeni bir gol attı geçen maç. Ee, yani giden gitmişti, gittiği gün bitmişti kardeşim bizim için.
Evet. Biz gidenin değil giden bizi kaybetmiştir.
Ne diyorsun ya?
Kopenhag Rakow. <laughs> O ne lan? O ses benden mi çıktı? Kopenhag Rakow.
Ee, kardeşim Kopenhag maçı yine zor bir maç ama ben maç sonu direkt bir diyorum bu karşılaşmada.
Güzel bir oranı var yani.
Evet arkadaşlar, Kopenhag Rakow maçında ben de maç sonucu bir olarak düşünüyorum. Hatta handikaplı bir olma ihtimali yüksek. Ee, ilk yarıda mutlaka gol bekliyorum. Kopenhag özellikle kendi evinde ee, arkadaşlar. İlk yarı mutlaka gol atar diye düşünüyorum. P S V Eindhoven Rangers. Çok güzel maçlar var be.
Abi yine iki buçuk üst karşı gol var. Zaten ilk yani geçtiğimiz haftanın sonucunda yine kazandırmıştı bize. P S V Rangers karşı gol var ve iki buçuk üst diyoruz.
Evet. Evet. Arkadaşlar P S V Eindhoven Rangers maçı karşılıklı gol var düşünüyorum. iki buçuk üst, üç buçuk üstte bence de gider. Yani maçların çoğunda zaten arkadaşlar bu maçlar bu arada rastgele değil. En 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 gelme ihtimali yüksek olan maçlar zaten başarı oranımız yüzde seksen. Telegram'a, ücretsiz Telegram'a katılın arkadaşlar. Kanala abone olun. Sizlerden sadece beğeni istiyoruz. Lütfen videoyu beğenelim, kanala abone olalım ki ücretsiz bir şekilde sizler de kazanın, bizi motive edin. Hadi bakalım, beğenileri bekliyoruz. A E K Antwerp.
Ee, kardeşim A Y K maçına geçmeden önce P S V Rangers maçında e, ben sürpriz bir şey paylaşayım. İlk yarı bir buçuk üst denenebilir.
Evet, kesinlikle.
E, A Y K Antwerp maçında da ilk maçta zaten söylemiştim kolay bir maç olmayacağını.
Antep. Ha, Antwerp.
Şu an tekrarlıyorum. Yine kolay bir maç olmayacak. İlk maçta zaten iki buçuk altı vermiştik. E, maksimum üç gol çıkar demiştik.
Evet.
Şu anda yine aynı şeyi söylüyorum. E, bu maçta iki buçuk gol alt düşünüyorum. Zor bir maç. Maç uzatmaya gidebilir yani. bir sıfır yine A Y K evinde alıp maç uzatmaya gidebilir. Ben iki buçuk gol alt diyorum karşılaşmaya.
Türkiye'deki Türkiye'deki sitelerde arkadaşlar iki buçuk altı bir altmış altı veriyor. Bizim baktığımız e, yurt dışındaki sitelerde arkadaşlar üç buçuk alta bir elli oranları görüyorum. Kesinlikle değerlendirin. bir elli bir kırk beş oran. üç buçuk alta gir abi. Bankoların bankosu. A E K Antwerp maçı. Aynı zamanda ilk yarıda gol olma ihtimali yüksek. Özellikle Antwerp'ten dolayı ilk yarı gol atmayı sever. A E K'da fena oynamıyor. Yani çok böyle klasik e, Yunan futbolu yok. Birazcık daha golcü bir takım. Değerlendirilebilir. Biri W X Stuttgart Dream.
E, kardeşim net bak net söylüyorum sana maç sonu bir. E, fena da oran açmamışlar. Fena da oran açmamışlar. Maç sonu bir ver geç abi bu maçta.
Evet, kazandırmaya devam ediyoruz. Maç sonu bir diyoruz. Ben sıfır iki çifte şans düşünüyorum bu maçta. Stuttgart Dream. Trim sesleri yapan bir takım. Tehlikeli bir takım. Arabada neyse trim sesleri. Futbolda da bu. <laughs> O yüzden arkadaşlar Stuttgart Dream'i ta- takip ediyoruz tabii ki. sıfır iki çifte şans diye düşünüyorum ben. Ya da uzak durun maçta.
Yok abi maç sonu bir ver geç ya. Çok güzel maç.
Peki bakalım. Bakalım hangimiz dinleyecekler. Arkadaşlar videoyu beğenelim. Kanala abone olun. Her şey ücretsiz. Bakın sizler için gecenin bir vakti videomuzu çekiyoruz. Saat öğlen üç gibi de zaten ortalama olarak videoları yayınlıyoruz. O yüzden videoyu beğenelim. Kanala abone olalım. Haftada iki gün sizler de kazanın.
üç günlük maçları paylaşıyoruz arkadaşlar. Maçlara devam devam. UEFA Konferans Ligi'nden Victoria Pilsen Tobol. Tobol çok tehlikeli takım sanki. Gol atar gibi geliyor bana.
Abi e, karşılıklı gol olma ihtimali yüksek ama ben yine direktmen maç sonu bir vereceğim.
Evet.
Maç sonu birin oranı da burada çok düşük. E, iki buçuk üstü de gider bu maç.
bir sıfır dokuz. iki buçuk üst bir yirmi yedi vermiş. Türkiye'de de arkadaşlar bunlar. Tabii ki daha yüksek oran veren siteler mevcut. Telegram videonun açıklama kısmında arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Orada bir kırk veren siteler de var. Ee, Victoria Pilsen'e bir on dokuz veren site de var arkadaşlar. Yani değerlendirilebilir. Oran yükseltmek adına değil mi?
Kesinlikle kesinlikle. Maç sonu bir iki buçuk üstü abi. E, karşı gol var olma ihtimali de var ama ben tercihim maç sonu bir ve iki buçuktan yana kullanırım.
Hadi bakalım. PAOK Hearts.
E, yine net bir şekilde maç sonu bir e, PAOK rahat alacaktır düşüncesindeyim.
Evet, bence de. Bence de.
Şöyle orana baktığım zaman da yani fena bir oran açılmamış. Bir de burada öyle yani. O yüzden de maç sonu bir abi. Handikaplı bir bile gidebilir bu maç.
Fiorentina Rapid Wien maçına ilk yarı bir buçuk üst oynamayın dövüyorlarmış kanka.
Yani kardeşim Fiorentina Rapid Viyana'da ilk yarı bir buçuk olur mu? Tartışılır. En azından benim öyle bir görüşüm yok o maç için. Ee, ilk maçı biliyorsun Rapid Wien kendi evinde bir sıfır aldı. Ee, ben handikaplı Fiorentina diyorum bu karşılaşmaya.
Kapanır mı diyorsun? Yani normalde Rapid Wien çünkü gol atmayı seven bir takım. Fiorentina da güçlü bir takım yani Rapid Wien'e göre.
Ya abi İtalyanlar evlerinde oynayacaklar. Rapid Wien falan dinlemezler. Bu benim düşüncem. O yüzden de iki sıfır, üç sıfır hatta skor vereyim sana. Fiorentina alacaktır diye düşünüyorum. O yüzden de maç sonu bir.
iki sıfır. Hadi bakalım. Ajax Ludogorets.
Abi ilk maçı e, farklı kazandı Ajax biliyorsun.
Perşembeye geçtik. Yani Perşembenin maçlarını yorumluyoruz.
E, dört bir aldı. İlk maçı dört bir aldı Ajax.
Evet.
E, bu karşılaşmada da çok farklı bir şey olmazdır. Handikaplı bir ver geç abi. iki buçuk üst handikaplı bir.
Handikaplı bir diyorsun. Evet, ben de iki buçuk üst eklerim. Fazla uğraşmam. Ludogorets yani karşılıklı gol var. Olabilir Ludogorets. Fena bir takım değil. iki buçuk üst ama bankoların bankosu gibi arkadaşlar. Frankfurt Levski Sofia.
E, Frankfurt ilk maçta şaşırtıcı bir sonuç aldı. Bana göre. Bir bir beraber kaldı deplasmanda. E, bu karşılaşmada da net iki buçuk üst, net iki buçuk üst ve maç sonu bir abi.
Evet. Evet.
Yani ev sahibi alır iki buçuk üst olur.
Bence de
Tercihini değerlendirebilir arkadaşlar.
ilk yarı bir, ikinci yarı bir arkadaşlar. iki buçuk üst, üç buçuk üst değerlendirilebilir. iki buçuk üstte bir otuz dokuz oran vermiş Türkiye'de. Diğer sitelerde bir kırk beşlere falan çıkıyor oranlar.
E, değerlendirilebilir. Oran yükseltmek adına toplam gol bir buçuk üst dene mesela. bir ondan bir on beşten. Diğer sitelerde daha da yüksek ya yurt dışındaki. Toplam gol bir buçuk üst dene. E, oranını yükselt. O şekilde kuponun e, kazanma oranını yukarı çekmiş olabilirsin. Kulüp Brugge Osasuna maçı arkadaşlar. İlk yarı mutlaka gol bekliyorum maçta.
Kesinlikle abi ilk yarı gol.
Ee, evet. İlk yarı gol bekliyoruz. sıfır iki çifte şans bekliyorum. Kulüp Brugge'ün Osasuna'yı yeneceğinden adım gibi emin değilim. <laughs>
Yani e, kolay bir maç olacağını yine zannetmiyorum. İlk maça baktığım zaman da zaten e, kulüp Brugge şaşırtıcı bir sonuç aldı. Deplasmanda iki bir yendi. E, bu karşılaşmada yani yine iki buçuk üst bekliyorum. Karşılıklı gol var bekliyorum dostum.
Osasuna zorlar arkadaşlar. Kulüp Brugge yenemez Osasuna'yı. sıfır iki çifte şansı yapıştır. Şansını yukarı arttır. Aberdeen Häcken.
Direkt karşılıklı gol var ve iki buçuk üst karşılaşması abi net. İlk yarısında gol olur.
Evet. Evet. Hadi bakalım. Ben de karşılıklı gol var bekliyorum. Bugünkü maçlarda genel olarak ya, analizlerimiz aynı zaten. Arkadaşlar bu maçları sizler için inceleyip sık dokuduk. Lütfen videoyu beğenin. Kanala abone olun. Sizden başka bir şey istemiyoruz. Maçlar ücretsizdir. Telegram ücretsizdir. Videonun açıklama kısmında. Aston Villa Hibernian'ın içinden geçer.
İlk maçta zaten geçtiler kardeşim. İkinci maçta yine geçerler mi bilmiyorum ama e, iki buçuk üstün rahat geleceği düşüncesindeyim. iki buçuk üstün oranı zaten güzel.
Vallahi kankacığım geçen gün de dedin. İngiltere Premier Ligi'nden paylaştık. Aston Villa'nın dedin oranı bedava değerlendirin. bir doksan civarı oran veriyordu diğer sitelerde. Hakikaten de Aston Villa iyi takım arkadaşlar. Bedava oranı var bu takımın. Ve oranları da yüksek oluyor genelde. Tabii ki şu an oran yüksek değil Aston Villa Hibernian maçında da. İyi takım değil mi kankacığım?
İki buçuk üstün oranı iyi abi, yeter, ideal yani. Ne olsun yani, ne bekliyorsun ki?
Genel olarak genel olarak Aston Villa iyi takım.
Kesinlikle.
Legia Varşova Midtjylland.
Ee, ilk maçta yani ben yine Leg Varşova tarafındaydım. Midtjylland çok iyi oynamıyor. Bu sene oynamıyor çok iyi. Ee, geçen sezonlarda iyilerdi. Ee, ben direkt ben bu maç sonu bir diyorum abi. Yani ilk maçı da zaten Leg Varşova zor kaçırdı. Yani kaçırdı elinden bence. Bu maç maç sonu bir abi.
Maç sonucu bir diyorsun. Ben ilk yarı mutlaka gol bekliyorum arkadaşlar. Hatta ilk yarı bir üst yani iadeli bahis denenebilir. Yani bir gol olursa daha fazla olmazsa iade olur. Ama bir buçuk üst olursa ne olur? İlk yarı bir üste verdiğin oranın karşılığını para olarak almış olursun. Baya güzel açıkladın değil mi?
<laughs> Ya bir amına koydun ya.
<laughs>
Ah be kardeşim.
Ah be. Ne olacak benim bu halim?
Kardeşim dediğim gibi maç sonu bir olur. Siktir şimdi bir üstü falan filan. Yani e, geçen maç üç üç bitti. Çok gollü geçti vesaire ama e, evinde bence Lech Varşova o kadar rahat olmayacaktır. Direnç gösterecektir. Yani Midtjylland da o kadar başarılı değil. Evinde üç tane gol yemiş zaten. Siktir de o yüzden. Bu maç direkt maç sonu bir abi.
Evet. Evet tamam, fazla kafamızı karıştırmayalım. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız sizler de kazanmış olursunuz. Ve daha çok kişinin görmesi. Biliyorsunuz arkadaşlar YouTube algoritması beğeniyle işliyor, abone olmayla işliyor. Hani siz beğenirseniz daha çok kişi görmüş olur. Ne diyorsun kankacığım bu konuda? Telegram'la alakalı, Instagram'la alakalı paylaşımlarımız çat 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 geliyor. Geçen gün kaç oran bilmiştin? on dokuz yirmi oran. Bir maçtan kaç değil mi?
yirmi dört oran kardeşim.
yirmi dört oran. Nasıl?
yirmi dört oran bildik. Yani kardeşim şöyle yani e, belki bizim daha doğrusu benim senin kadar süslü laflarım yok. Benim söyleyeceğim şeyler biraz daha net. E, bedava maç paylaşıyoruz.
Niye ben kaşar mıyım?
Bedava maç paylaşıyoruz. Telegram'da çok fazla daha aktifiz. E, günlük ortalama yirmi tane canlı maç paylaşıyoruz en az. E, başarı grafiğimiz yüzde seksen ve üzerinde. Bir kupon paylaştık, dokuz oran geldi. E, kupon paylaştık, iki oran günün bankosuydu geldi. Kupon paylaştık, beş oran geldi vesaire vesaire. Yani birçok şeyler de biliyoruz. Kendimiz kazanıyoruz, insanların da kazanmasını istiyoruz. Ve bunun karşılığında herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Bizi beğenip takip edin. Yeterli arkadaşlar. Herkese bol şans, bol kazançlar diliyorum.
Hadi bakalım. Arkadaşlar zaten videonun içine Telegram'ı da yerleştiririz. Oradan görebilirsiniz ne kazançlar sağlamışız. Hepsinin ekran kaydını vesairesini atarız. Siz sadece Telegram'a ücretsiz bir şekilde gelin. Siz de kazanın. Bilgimizden siz de faydalanın. Biz zaten bu işi para için yapmıyoruz. Para için yapsak zaten kendimiz kazanıyoruz değil mi? O yüzden
Kesinlikle kardeşim, kesinlikle.
ne yapıyoruz?
Amaç hep birlikte kazanç sağlamak.
Evet, kesinlikle hep birlikte kazanç sağlamak. Biz bilgimizi sizlere aktarıyoruz. Kendinize bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.